Merhaba arkadaşlar, bugün şey kardeşimle beraber bir önceki videomuzda oynadığımız savaş oyununu çekiyoruz.
Aynısı.
Aynısı arkadaşlar ama yeni silahlarımız var, yeni silahlar açtık.
Ama tabletten oynuyorum ben.
Kardeşim tabletten oynuyor.
Ama çok iyi oynayamıyorum artık ben.
Çocuk ezildi ya. Ben yeni silah açtım, o ezildi. Ben en son silahımı aldım. Şundan.
Sniper.
Uy, asıl mevzu Asıl mevzu burada dönüyormuş.
O Sniper on iki açtım. Ay Sniper on iki açtım.
Sniper on iki diye bir silah var mı ya? Ne?
Şaka.
Abi adamlar çok iyi pusuyorlar. Allah'ım oradan nasıl vuruyorsunuz? Ben bizim cephaneye bomba attım.
P U B G gibi yürüyorum. Patlıyor. Aynı yere gel. Abi değişelim mi?
Neden?
Ben de oyun çok kasıyor.
Arkadaşlar kardeşim telefon değiştirip gelecek. Babamın telefonunu alacak.
Hayır babam işe gitti.
Babam işe mi gitti?
Evet.
Nereye gitti o?
İşe gitti.
Tamam ya, hadi bu seferlik.
Oh. Bu
Tamam tamam ya. Hadi değişim. Kardeşim şu, şu anda kardeşim oynuyor arkadaşlar. Yani kötü.
Allah.
Allah bismillah. Sende hangi silah var?
Bu. Bu.
Bu nasıl silah? Pompalı lan bu. Lan bizim takım arkadaşımız.
Ona lan.
Bizim takım arkadaşımız vurdu. <laughs>
Bak mermim bitmiş.
Ben buna ne kadar... Oha silahım yok. Aldım.
Oo.
Bende bu silahlar yok ya kardeşim.
İyi ki varmışım ha. Oğlum. Hasan tablette mi çok iyisin yoksa?
Ben tablet değilim.
Ben de telefonda.
Lan kanki. Sen bizim dost. Aa bizim bana bir tane arkadaşımız var. Oynuyor kırmızı takımdan. Arkadaşlar Roblox oynuyorsanız, bizim oynadığımız oyunu oynuyorsanız, kırmızı takımsanız bizi öldürmeyin.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar bizim de arkadaş olabilirsiniz isterseniz Roblox'ta.
Bize katılabilirsiniz.
Roblox'ta yakında grup açmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ve şey yapabiliriz.
Arkadaş. beş dakika Allah.
Ben şurada sniper'ım.
Ben Sniper on iki.
Abi oradan nasıl vurdu? Sniper diye bir silah yok.
Şaka yap. Aa.
Lan yanıma bomba attı. Patladı.
Dolandırıcı.
Yalan oluyor kimse
Hayır.
Evet.
Dur, dur. Arkadaşlar. Abim size artık <laughs> unuttu.
Unutmadım. Herhalde
Galiba ama.
adam nasıl ya? Ateş edemiyorum.
Ben tünelden geçiyorum.
Ben de tünelden geçtim işte.
Toprak tünel.
Geçtim ben oradan. Bu adamı öldürmeye çalışıyorum.
Öldüm ben.
Oh, bomba atıyorlarmış lan.
Çocuk kalkan açtı ya. Sinyal veriyor.
Nükleer bomba patlayacak. Köşeye sığın, köşeye. Köşeye sığın.
Ben öldüm.
Sen orada mı? Köşeye girince bir şey olmuyor.
Sinyal var. Sinyal veriyor. Bütün kırmızılar. Kaçma.
Buradan nasıl vurdu? Adam oradan beni vurdu ya.
Yüksek dağ, yüksek dağ, dağ. Ya ya sonuna kadar.
Oğlum kim vuruyor ya?
Aa, beni
Oy. Hadi.
bilinir vuruyor ya. Bunu kızlar oynamaz <laughs> valla.
Allah Betül çağırsak oynamaz. Oynamıyordu zaten. Kaçıncıya çağırdık belki. Değil mi?
Evet ya. Arkadaşlar bütün Betül kim diyorsanız o bizim kuzenimiz. Zaten videolarda çıkıyor bazen. Bayağı bu.
Ya kan bir neden öldürüyorsun?
Öldürmüyor.
Bana mı? Benim yanıma bomba atmışsın.
Tamam. Ben nereden bileyim abi, kırmızı takımsın sen.
Ben kırmızı değilim, ben maviyim.
Annem abi. <laughs> Ama benim kopyamdır.
Ama isim isim aynıydı. İsim de aynı.
Ondan birisi benden benim her şeyimin kopya çekmiş.
İsmin de var.
Oha lan. Tam nişan aldım, öldürdü adamı. Adam öldü. Oo.
Yok ben değiştiriyorum da benim parmaklarım acıdı da.
Benim de diyor.
Oğlum demek ki demek ki sen burada şey oynayabiliyorsun.
Hayır abi. Onlar da onlar çok iyi oynayamıyor.
Ama bak. Ama neden açılıyor ha? Canım.
Ay.
Welcome to life.
Adam bizi karşıdan öldürüyor ya. Ana kalkan var. <laughs> Kırmızı kalkan. Abi kır, kırmızı kalkan.
Evet öyle bir şey var.
<laughs>
İçine girebiliyor musun? Kırmızı kalkanı.
Güvenmiyorlar.
Tamam o zaman sen kırmızı takımdan değilsin.
İkimiz de bir bir altı.
Ama ben bir keresinde kırmızı şeyin içine girdim, maviydim ama.
Oh my god. Ege'nin oh my god demesini yapayım mı? Oh my god. Böyle diyor. Ayşe diyor.
Nasıl ölüyorum? Koko
Nerede kalkan? Bir tane kalkan.
küçülüyor.
Bir tane kalkan. Kalkan bitiyor.
Aa ben de kalkan açmam iki dakika kaldı.
Benim de altı. Uy, burada çok iyi silah var lan.
Lan.
Nerede gerçekten? Ya ya. Sonuna kadar. Yiyeceğim sonuna kadar. Ya.
Oo!
Oh my god.
Adama bak. Adam asker ya.
Oh my god. İyi nasıl oluyor lan oradan? Bu adam da çok iyi silah var. Ya benim karakter neden iyi şey yürüyor ya? Herkesin karakteri koşuyor, benimki yürüyor.
Ya of ya.
Ee, kanka istediğini seç. Bence kale daha iyi. Çünkü sniper'ı var.
Evet. Aa, bu da benziyor değil mi?
Ne?
Ben buna girdim.
Sen buna mı tıkladın?
Ay ben buna girdim.
Ben de ondayım. Tarihi bu.
Adam beni öldürdü.
Attım tuttular.
Şimdi sekiz dakika var ya.
Aa, ben altıncıyım. Ben altıncıyım.
Benim resmim çıkmadı daha.
Benim de sesim çıkmadı çünkü ben altıncıyım.
Sniper on iki.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun mu?
Hayır olmasın.
Yalnız benim karakter koşmuyor da o yüzden. Gidiyor duruyor, gidiyor duruyor. Hiçbir şey olmuyor benim karakteri.
Arkadaş bildiğin oyun oyun değil P U B G.
Abi orada ama. Roblox'ta bu kadar kaliteli,
Derken öldük.
kaliteli oyun yapan var mı?
Vallahi bu oyun eğlenceliymiş. Biz de yaparız ki.
Harbiden.
De yapalım mı abi bu oyunu?
Ben oyun yapmayı nasıl olduğunu bilmiyorum.
Oko.
Hayır sen kırmızı takımsın.
Ne?
Evet.
Hani?
Az önce beni öldürdün ya.
Abi sen benimle kırmızı çıktın.
E sen de ben de kırmızı çıktın. Dur dur. Sen neredesin?
Doğma yerindeyim.
Tamam geliyorum. Dur dur geliyorum. Senin doğum yerin burası.
Lan.
Sen oradasın.
Ben duruyorum.
Bak.
Ben öldürmedim onu.
Sen, sen dur dur dur. Sen ne taraftasın? Dur. Gel be. Şuraya gel. Arkadaşlar az önce karşım beni öldürmedi mi? Lan. Kaan bu arada iyi ki de öldürmüşsün. İkinci.
İkide bir. O P U B G. Ben bir ona basana kadar.
Lan yeter lan yeter. Abi mermi tutuyorum benim. Bu ne kadar silah lan?
Adam beni vurdu ya. Öyle basana kadar. Evet, tekli silahlardan bir tane açabilir.
Lan ne? Lan bu ne oluyor?
Abi ne oluyor? Allah aşkına tabanca kullansam daha iyi.
Onlara bahsettim diyorum.
Tabanca öyle gideceğim lan ben. Bu ne?
Arkadaşlar yeni silahlar açtım.
Bu ne oyuncak silah gibi ya. Sanki oyuncak silah var. Yeni silah o kadar kötü. Kendimi nasıl öldürüyorum? Kaybını değiştirelim mi?
No.
Değiştirmeyelim mi?
Hadi videoyu bitirelim ya.
Evet arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Arkadaşlar hepiniz bu kadar olsun.
Devamı gelmesi için ım, abone olup like atmayı, yorumları yazmayı unutmayın.
Sizi abone olup like atmayı unutmayın.
Ama o o beğeni de paramparça etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir şey Rob, Roblox'un yorumlara yazan yani on kişiden on kişiyi arkadaş ekleyeceğiz.
Bye. Evet.
Ee, hepinize hepinizi seviyoruz.
Bye bye.
Ve bay bay.